Arkadaşlar Yağmur bir şeyler yapmaya çalışıyor sabahtan beri ama anlayamadım ne yapıyor. Biraz izleyeceğim onu buradan. Ne yapıyor be bu? <laughs> Ne yapıyor bu kız Allah aşkına? Poşetle ne iş olur ki bunun ya? Dur bakayım ne yapacak şimdi. Ee, dur ya ben yanına gideceğim. Bu bir şeyler yapıyor ama anlayamadım ben. Yağmur!
Efendim anne.
Kız ne yapıyorsun sen poşetle?
Anne, hayat hilelerini deniyordum.
Heh. Hayat hileleri mi?
Evet anne, kızın biri e, poşetin içine giriyor böyle çöp poşetin içine, tamam mı?
Evet. Tamam.
Ondan sonra anne e, elektrik süpürgesi değil mi?
Evet.
Elektrik süpürgesini böyle buraya tutturuyorlar, sonra bir çekiyorlar. Kız vakumlanıyor böyle, biliyor musun?
Allah Allah. E kızımız.
Anne hadi ben de deneyeyim. Ben zaten seni çağıracaktım.
Ama bu böyle olmaz kızım. Benim bunu önce bir tripoda koyup e, sabitlemem lazım kamerayı.
Tripod oradaydı anne.
Tamam o zaman dur şunu bir sabitleyelim, ondan sonra ben sana yardım edeyim. Bak ya Allah'ım ya Rabbim neler yapıyor ya.
Gireceğim inşallah.
İyi, sığacak mısın onun içine?
Sığ.
Yaprak ne yapıyor abla yaprak? He?
Kız bir...
Yaprağı mı soksaydık acaba?
Anne burada burada.
<laughs> Daha rahat girer. Öyle mi yapıyor abla? Dur dur ben hemen sabitliyorum dur.
Tamam, ben kayıttayım.
Arkadaşlar tripodla olmadı, beceremedim.
Evet.
Yüksel'den yardım istedim şimdi. Yüksel bana yardım etsin.
Şimdi
Bakalım inşallah olur.
İnşallah.
hayat hilelerini mi deniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz böyle?
TikTok hayat hilelerini deniyormuşuz. Yağmur Hanım öyle istedi.
Ben bunu izlemiştim Yağmur.
Ay acaba nasıl biz?
Ben bunu izledim.
Dur bakalım Yağmur.
Çok komik oluyor arkadaşlar.
Bakalım.
Bakalım biz yapabilecek miyiz ya? Ay bu ne oldu böyle be?
Ay.
Yağmur hazır ol Yağmur. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunu e, şöyle...
Çöp poşetini biraz yukarı çekmen lazım Zeynep, bir de yani. Etrafında hiç açıklık kalmaması lazım.
Dur dur Yağmur bir kalk bir. Bir kalk.
Şimdi çök içine.
Dur bir dakika ben şöyle tutayım. Çök şimdi.
Çök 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 çök.
Heh.
Ha, şimdi oldu. Şimdi oldu.
Şöyle dur Yağmur dur.
Bakın.
Şuradan şöyle tutacağım.
Ay çok merak ederim.
Sen de tut oradan Yağmur.
Evet, bağlantı yerini Yağmur iyi sıkı tutman lazım.
Tuttum şeyini.
Yağmur hiç açıklık kalmasın.
Şöyle içeriden şöyle. Dur bakayım.
Yaprağın da çok hoşuna gidiyor. <laughs> Hadi bakalım, inşallah becerebileceksiniz bunu.
Dur bakalım inşallah olacak ya.
Olmazsa.
Hadi üç, iki, bir Yağmur hazır ol.
Çek.
Dur şurası açık ama bak şurayı.
Yağmur sıkı tut, tamam mı?
Aa, doğru kapalı olması gerekir.
Dur ben de şuradan tutayım dur.
Boşluk bırakma Yağmur hiç. Şimdi vakumlanacaksın. Evet ya <laughs> Yağmur'un şekli ortaya çıktı arkadaşlar. Çek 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 çek. Boşluk var hala.
Dur dur. Yağmur baksana. <laughs> Yaprak sana da yapalım mı?
Yağmur.
Hayır.
Çok komik oldun Yağmur ya. <laughs>
Tamam. Ay tutamıyorum.
Ay yeter. <laughs>
Oluyormuş kız.
Boşluk kalmadı hiç. Boşluk kaldı mı hiç? Kalmadı değil mi?
Yok yok, baksana yapıştı.
Her yeri yapıştı.
Ay.
Şimdi durdur Zeynep. Durdur şimdi. Çek bakalım şimdi.
Dur ama buradan.
Boşluk bırakma, tamam mı? Yağmur çektikten sonra hiç. Sıkı sıkı çek içine doğru.
Bırak. Bırakmıyor ki, bırakmıyor.
Tamam. Çok.
Aa yok, boşluk bıraktım. Bak açıldı Yağmur ya.
Ya.
Yeniden yap, yeniden yap.
Yeniden yapalım dur.
Neyse yeniden deneyelim.
Niye kalktı ki?
Yaprak gel sana da yapayım istersen.
Hayır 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 ya.
Tamam tamam.
Aa burası delik olmuş.
Tamam tamam orayı katlarız dur.
Neyse bir şey olmaz.
Dur. Battal boy, bu, bu normalde battal boy değil mi Yağmur? Ben çünkü biliyorsunuz çok, e, nereden bileceksiniz tabii.
Evet.
Ben çok çöp çıkarıyorum arkadaşlar da o yüzden büyük boy alıyorum böyle ama ne bileyim bu da nasıl bir battal boymuş be.
Anne şimdi sen tut, sen tut böyle. Bak bu çok uzun oldu.
Çök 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 içine iyice çök Yağmur.
Ay dur.
Heh, şöyle.
Tamam.
Tut, kendisi tutsun Zeynep bence.
Şöyle biraz eğil ama Yağmur.
Tamam.
Heh. Yaprağın nasıl hoşuna gitti ya?
Yaprak evet.
Bakalım.
Şuradan tut.
Poşeti yırtma ama Yağmur parmaklarında.
Dur şöyle biraz.
Çalışırım.
Çok kaliteli poşet değil galiba da.
Koroplast halbuki ama. Yağmur açıklık var hep olduğu gibi Yağmur.
Zeynep bir şey söyleyeceğim yalnız bak. Şu an poşete dayandı, tamam mı? Ucu o yüzden çekmiyor.
Dur.
Boşluğa bırakman lazım, boşluğa.
Aa oluyor.
Ne yapıyor kız?
Çıkarsana Zeynep, çıkar bakayım bir. Tamam.
Vallahi.
Şimdi ayağa kalkmaya çalış Yağmur bakayım. Ne oldu, kalkamıyor mu Yağmur? <laughs>
Ay bacağım ezdi. Bacağım ezdi. Ay dur açıldı. Ay kolum gitti. Nasıl çıkacağım diye.
Ay.
Ay. Ben sağ var ya Yüksel, ben geleceğim.
Ay.
Çok merak ediyorum ya. Nasıl bir şey Yağmur?
Çok komik oldu ya.
Ay anne nasıl biliyor musun? Böyle bildiğin yapışıyor böyle hani mayo giyinirsin ya ıslanır.
İşte vakumlu oldu, vakumlu, vakumlandı.
Bakın bütün havayı çekiyor ya aşkım. O böyle seni şey yapıyor. Yaprak gel sana yapacağım Yaprak.
Aa evet ya.
Aa Yağmur ya. Bebeği getirsene, bebeğe yapalım. Hadi getir oyuncağı yapalım.
Olur.
Bakalım nasıl olacak. Allah aşkına bebeği deyince arkadaşlar. Böyle oyuncak bebeği.
Dur.
Arkadaşlar.
Ay ne ya. <laughs> Ellere bak anne.
Dur dur çekiyor. Baksana. Ne bileyim.
<laughs>
Yaprak bebeğime ne oldu Yaprak? Bebeği arkadaşlar bebeği dokunmadık.
Böyle.
Dur bakalım şöyle yapsak. Baksana. Yaprak çok hoşuna gitti. Oo bayağı şey yaptı ya baksana.
Değil mi?
Bayağı sert geçti.
Anne, şimdi ben buradan tutacağım, sen de bırakacaksın.
Heh. Dur bakayım. Vallahi baksana. Neyse bunu da denemiş olduk arkadaşlar. Oyuncak bebeği deneyen herhalde ilk biziz. <laughs> Vallahi çok yoruldum Yağmur, benim işim var. Senin hayat hilelerinle uğraşamayacağım. Arkadaşlar sizi çok seviyorum ama benim işlerim var. Yağmur sen devam edeceğim bitireceğim bilmiyorum. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
<laughs>